Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikteyiz. Scary Teacher videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yepyeni bir bölüm açtık.
Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım.
Ay anam.
Scary Teacher'ın yanındakine bak. Dracula yanındaki arkadaşlar.
Dracula mı? İlk defa sesini duyuyorum böyle bir isim.
Vampir gibi baksana. Aa, yüzüğünü almaya çalışıyorlar.
Oha.
Dracula'nın yüzüğünü almaya çalışıyorlar.
Ne yapıyor?
Aldılar yüzüğünü.
Dracula'nın yüzünü neden alıyorlar baba?
Bilmiyorum, o yüzükle alakalı bir şeyler çekeceğiz herhalde arkadaşlar.
Galiba.
Galiba.
Baba onlar ne?
Baba vampir dişleri.
Eve bakın kızlar, eve bakın.
Baba, arkadaşlar siz de farkında mısınız?
Oha.
Her yer değişmiş. Kapılara bakın, evin içine bakın.
Kızım ne olmuş bu kapılara falan?
Baba bir arkana dönsene. Oraya girdiğin yere bir daha gir.
Bal kabaklarına bakın.
Bakın. Baba hayır girme. Burada masa vardı. Masa yok olmuş.
Evet, masa falan hepsi yok olmuş.
Evet.
Aa, Allah, iskeleton.
Bu ne ya, kitaplar uçuşuyor.
Nerede?
Havada.
Kitap. Amanin. Bak o yarasa uçuruyor.
Amanin.
<laughs>
Biz odaları gezmeye başlayalım bence kızlar. Neler bulacağız odalardan hemen bakalım.
Baba buralar hep doluydu.
Evet, boşaltmışlar buraları kızım.
Aa!
Boş olması daha iyi. Etrafta ne var ne yok görebileceğiz.
Oo.
Evet, bir şey bulduk. Ne bulduk? Siz söyleyin adını bunu.
Sürüngeç.
<laughs> Sürüngeç mi?
Evet.
Mercek kızım, mercek, mergeç.
Maalesef.
Etrafa bakın.
Mercimek çorbası yani.
Oo, burada bir şeyler yazıyor. Yarasalar girmiş evin içerisine.
Baba. Ay anam.
Oo!
Baba onlar şey sandım Scary Teacher.
Etrafa da bakın kızlar.
Anlıyor.
Etrafa da bakalım.
Neredeymiş? Ana bu ne?
Oo! <laughs>
Merhaba. Ve ona vursana baba.
Burada ne yapıyor? Et kesiyor. Scary Teacher burada et kesiyor.
Oo.
Vay Scary teyze. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Anam et çekti canım.
Etleri hepsini duvara dizmiş. Bu odaya da bakalım.
Oo, orada bir şey var baba.
Aa!
Anam korktum ya.
Sandık var. 1, 2, 3.
Baba. 3.
3 tane sandık var. Bu sandıkları açmamız lazım.
Baba orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm baba. Bak. Orada bir şey var.
Bunlar alınmıyor kızım. Bunlarla alakalı bir şey değil herhalde.
Ha. Baba evin değişikliğine bak.
Kızlar depoya bakmadık biz.
Oo, depoyu unuttuk. Her odayı geziyoruz, depoyu unutuyorum ya. Ay ay ay.
Depoya bakalım bir.
<laughs> Öbür...
Dışarıya bakar mısın? Dişler falan yapmışlar.
Baba ya şu dişler beni çok çok şey yapıyor, tırtısıyor.
Çok tırsıyor musun? Oo, kazan da varmış orada.
Oo, mercimek çorbası.
İçine atlayalım mı?
Oo.
Oo. Aa, yanıyorum, yanıyorum arkadaşlar. <laughs> Şaka yaptım ya.
Baba galiba mercimek çorbası yapıyor. <laughs> Mercimek dedim ya, mercimek geldi aklıma.
Mercimek çorba. Burada depoda bir şey yok. Boşa geldik buraya kadar. Ama aşağı katları gezmedik.
Evet. Hayır baba.
Aşağı katlarda ne çıkacak?
Baba.
Baba öbür odaya git.
Evet. Öbür depo.
Aşağıdaki depoya mı gidelim?
Evet.
Evet. Oh Allah'a şükür yani. Açmışsın kapıyı Scary Teacher.
Evet, ilk defa açmış kapıyı. Arkadaşlar hep pencereden giriyorum.
Allah'a şükürler olsun.
Orada bir şey var.
Oo, bu nasıl bir şey böyle ya?
Orada.
Ana şükürler olsun.
Aha orada bir şey var. O kapı.
Burada bir şey yok hayat.
<laughs> Aman.
Kızım burada bir şey yok ya.
Baba bir şey yapıyorum, tırsıyorum.
Tırsmayın. Geliyor mu?
Gelmiyor.
Dede.
Ya böyle şakalar yapma bana.
Niye?
İşte etrafta neler var.
Ana.
Mum. Ana.
Oo! Bir tane anahtarımızı bulduk arkadaşlar.
Hemen yukarı çıkaç.
Geriye kaldı iki tane.
Hemen yukarı.
İki tane
Ana kitap.
Hemen yukarı.
daha bulmamız lazım.
Hemen yukarı.
İskeletorlar ne okuyorsunuz? Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba. Baba gözleri böyle geriye çekilmiş.
Gözleri mi kalmış?
Pörnek göz.
Pörtlek göz olmuş.
Pörtlek.
<laughs>
<laughs> Baba orada.
Scary Teacher.
Pörnek göz. Sedat Teacher.
<laughs>
Ana baba ne diyor? Merhaba Sedat Teacher.
Tamam. Tamam, korkmayın, bilerek getirdim. Arkamdan gelsin de bilerek. Çünkü salona çıkmak istiyorum ben.
Salona mı?
Masanın üstünde ne var ona bakacağım.
Bir şey yok.
Buradaki odalara bakmadık kızım.
Gelmiyor.
Seda.
Bak burada bir şey yok.
Burada bir şey yok.
Aa, giremiyoruz.
Ana baba.
Oo!
Ay, anam ödüm koptu.
Bunun arkası dönük, kafası nasıl arkasına dönmüş ya?
No. Ya baba bakamayacağım ben.
Aa, anahtarı gördüm. Bir anahtar daha bulduk kızlar. Geriye kaldı bir anahtar.
Doğru baba.
Son bir anahtar kaldı. Diğer odaya bakalım mı?
Evet, o amanin.
Çekmecelerde var mıdır acaba?
O çekmeceden açamıyoruz. Kitlemiş, kitlemiş baba.
Bir şey söyleyeyim mi kızlar?
Acaba niye?
Bütün odaları gezdik biz. Hiçbirinde anahtar göremedim.
Evet.
Gezmediğimiz neresi kaldı?
Depo.
Mutfağa bir bakmadık. Depoya baktık ikisine de.
<laughs> Şaka yaptım ben size.
Mutfağa bakmış mıydık?
Mutfağa bakmamıştık.
Bak. Baba anahtar gördüm baba.
Anahtar mı? Ah değilmiş ya.
Baba o değil işte artık dit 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 dit.
Nerede?
Bak onun arkasında şunun.
Yok ya Banu Alya ya. Portakal var orada kızım ya.
Hayır onu demiyorum. Bak şöyle çittili çittili olanlar var ya, onu anahtar sandım.
<laughs> Anahtar mı sandın? Kabak herhalde o.
Kabak mı?
Ne acaba baba?
Bal kabağı. Bak.
Enerji içeceği.
Enerji içeceğimizi de alalım.
Luk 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 içtik. Baba arka bahçede. Baba şeye gitmedik.
Niye?
Ne yapmış buraya böyle?
Dörtte yapmış.
Tamam biz iki anahtarı bulduk. Madem iki anahtarı bulduk o iki anahtarla yapalım işlerimizi, olur mu kızım?
Tamam.
Tamam.
Şansımızı açalım bakalım.
Bakalım neler varmış. Baba, şu yarışa mı var?
Baba hadi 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 hadi.
Baba.
Seçin bakayım hangisini açayım.
Bunu.
Bunu değil, öbürsünü.
Banu Alya bunu istedi. Bunu açalım bir tane.
Evet.
Evet tamam onu açıp bakarız. Bunlardan hangisini seçiyorsunuz?
Şu.
Bu mu?
Evet ha.
Dipteki. Haydi bismillah.
Diyecektim.
Aa yüzüğe bakıyoruz mercekle.
Oo, orada işaret var.
İşaret var. Öbürkünde ne işaret var? Aa burada ikisi de aynı. Bizim diğerini de açmamız gerekiyor. Kızlar diğerini de açmamız gerekiyor.
Abla de onu demeseydim.
Diğerinde ne var onu görmemiz lazım. Evet onu demeseydin keşke ya. Diğerini deseydin keşke Bahar.
Baba neden öbürsü de aynı? Onu.
Klozetin içinde olabilir mi?
Uy, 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 iğrençsin baba, iğrenç. Kendimizi görüyoruz.
Bunu da marketten satın alalım mı?
Aa, olur.
Anahtar bulamadık.
Baba şey alabilirsin.
Çekiç alalım. Bir çekiçle deneyelim mi?
Ya baba ne güzel oldu ya.
Açarız belki çekiçle ya.
Açamayız. Arkanda.
Evet. Açtık. Çekiçle açtık bunu arkadaşlar.
Yes be.
Evet be. Aa bu da değişik. Bu değişik.
Evet, öbürsüne batıyor.
Biz bunu almamız gerekiyor. Ama alamıyorum bunu. Bir şeyler eksik. Bizim Drakula'yı bulmamız lazım.
Ne mı?
Dracula mı?
Evet onun yüzüğünü almışlardı ya.
Dışarıda olabilir, dışarıda.
Baba canı tuvalet etti.
Aa bu ne? Etrafa iyi bak kızım. Yüzük bunda mı acaba? Yok.
Ana bunlar ne ya?
Sıkıştım.
Anam.
Öcü.
<laughs>
Piyano çal. Oha.
Ana çocuğum.
Onu.
Oo, Drakula burada işte.
Vaziyet ola.
Dişlere bak, vampir dişleri var.
Öptü.
Yüzüğünü aldım kızlar, yüzüğünü aldım.
Yüzük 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 yüzük.
Gidip yüzüğü değiştirmemiz lazım hemen.
Aman.
Kızım, ne yapacağız biliyor musunuz?
O biliyorum. O yüzükle değiştireceğiz.
Bu ikisini değiştireceğiz değil mi?
Hı hı.
Ama şu ikisi aynıydı, bu aynı değil. Bunu değiştireceğiz.
Evet.
Değil mi?
Hayır.
Evet.
Buydu herhalde en son açtığımız. Evet bunu değiştireceğiz.
Bak öbürsüne bakıyor. Olay hep şuraya bakıyor.
Evet oldu arkadaşlar. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, hemen kaçıyoruz.
Bitti mi oyunumuz?
Evet bitti.
Ne çabuk ya.
Aa.
Çok çabuk bitirdik kızım.
Baba arkanı bir dön. Arkanı. Önünü dön. Önünü pardon. Atla şimdi. Atla. Bak bu tarafa dön, bu tarafa.
Merhaba iskelet kardeş.
Git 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 bu tarafa dön.
Scary Teacher şakamıza gidiyor mu acaba?
Gidiyor.
Bence gidiyor yukarıda.
Evet.
Tamam, bizi nereye götürüyorsun sen şimdi?
Git.
Şeye gideceksin.
Arkada sahne var, oraya mı?
Evet. Ay doğdu.
Oo, ne kadar ay.
Baba ağaçlara bak sen.
Evet, ağaçları da değiştirmişler.
Göstereyim de. Göstereyim.
Başladı. Arkadaşlar şakamız başladı. Aa, küçülttük. Scary Teacher küçüldü. Arkadaşlar gülüyor Scary Teacher'a. <laughs> Sevgilisinin ayaklarına vuruyor kızlar. <laughs>
<laughs>
Bitirdik oley be. Arkadaşlar bitirdik oyunumuzu. Arkadaşlar bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız bize like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.